Arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Şimdi Linea, Doblo, Fiat grubu araçlarda direksiyondan hız sabitleme olayı. Direksiyondaki düğmelerle yapıyoruz. İsterseniz bu tarafa, isterseniz de bu tarafa yapılabiliyor. Mute tuşuna 5 saniye basılı tutarsanız eğer hız sabitleyici devreye girer. Sonra ardından ekranda ışık yanar, yazı çıkar. Ayağımızı gazdan çekip artı tuşuna bir sefer bastığınızda gördüğünüz gibi şu anda hızımız sabit bir şekilde, ayağımız gazda değil, gider. Direksiyondaki ses tuşlarına arttırma tuşuna basaraktan basılı tutarsak hızımızı arttırır. Görüldüğü gibi kendi kendine artar hızı. Debriyaja veya frene bastığımız zaman devre dışı kalır. Frene bastık. Hızımızı düşürdük. Tekrardan mute tuşuna bastığımız zaman hızımızı eski haline geri getirir. Burada herhangi bir düğme, bir yerlere düğme koymaya gerek yoktur. Sadece devreye almak ve kapatmak mute tuşuyla olur. Mute tuşuna tek basmayla kendi görevini görür. Uzun basmayla da hız sabitleyici açıp kapatır. Uzun süre basıyorum. Hız sabitleyiciyi kapattı. Herkese iyi akşamlar.